2010 yılında kalan deprem AFAD konutlarının halen Sayın Başkanımızın nezdinde gelip müdür yardımcımızla görüştüğümüzde bir nihayete erişmediğini, yeni yeni çalışmalara başladığınızı ve 2 sene önce de yine 600 milyarlık bir hizmet alımı için bizden ödenek istemiştiniz. Ve bu 2 yıl içerisinde de onunla ilgili herhangi bir çalışma yapılmadığını gördük. Daha sonra sağ olsun başkanımızın da nezdinde Sayın Vali Yardımcısı Abdülkerem Valimizin de orada bulunmasından dolayı bir girişimde bulunuldu ve nihayetinde bir ihale aşamasına geldiğini söylediniz. Vatandaşlar halen tapularını, bak ödemelerini bitirmişler, tapularını alamamışlar, devir hakları söz konusu, yerlerini devretmek gibi durum söz konusu. Halen o sorunlarla yaşıyoruz. Yaklaşık 12-13 yıl oluyor. Bunların bir an evvel sizden ricam çözüme kavuşturulması için hızlandırılmasını rica ediyorum.
Şimdi dediğim gibi onun ihalesi geçen yıl yapıldı. O iş tamamlandı. Son aşamada şu anda kadastro onların yola terklerini yapıyor. Resmi olarak ihale süreci AFAD'lık kısmı bitti. Onlarla ilgili kadastro da yola terklerini yapıyor Milli Emlak'la birlikte. Bildiğiniz gibi onlar toplu alan, yani hazne arazilerine yapılan afet konutları yola terklerini yapılıyor. Bu yakın zamanda biter.
Mal ve hizmet alımlarında işlerinin devam etme, imar işlerinin tamamlanmasına, etüt işlerinin tamamlanmasıyla ilgili defaten burada dile getirmiştik. Sizin de bilginiz doğrultusunda sizinle beraber gitmemize rağmen, vali yardımcımızın bilgisi doğrultusunda gitmemize rağmen, geçen ayda burada AFAD müdürümüzün bize bilgi vermesine rağmen, sormamıza rağmen, çalışmalarımıza başlamışız, ihaleye başlamışız demesine rağmen ben yine bu hafta içerisinde sordum. Karakoçan ilçesi Karapınar köyünde tam 2010 yılında yapılan, 13 yıl önce yapılan AFAD konutları ile ilgili halen etüt, zemin etüdü, imar, ifraz, tevrizle ilgili herhangi bir gelişme yok. Şimdi diyelim ki bu 3 sene önce oldu. Olabilir. Bürokratik engeller veya bir takım şeyler olmuş. Evraklar bugüne kadar gelip geçmiş. Ya 13 sene olmuş. Vatandaş taksidini bitirmiş, evin taksitlerini bitirmiş, devir yapmak istiyor. Birine satmışlar, kendi aralarında mukavele yapmışlar ama evini satamıyor, devredemiyor. Yani artık nasıl nereye feryat edelim onu bilemiyorum. Ben buradaki bürokratik engelleri söylüyorum. Daha dün 2 milyon 350 bin lira kendi paralarını aktarma, mal ve hizmet alımlarını aktarma yaptık. Ya neyi bekliyoruz? Para var, her şey var. Yani bu işleri tamamlayın. Lütfen vatandaşın bir an evvel tapularını verin. Teşekkür ediyorum.